Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Her şey yolunda, istediğiniz gibi gidiyordur. Beni soracak olursanız iyiyim çok şükür. Bugün bir bebek alışverişi videosuyla daha karşınızdayım. İlk olarak hatırlıyorsanız yeni doğan bebek alışverişi videosu, daha sonra dev BİM aktüel bebek alışverişi videosu. Bugün de e, karışık hem marketlerden hem Ikea'dan aldıklarım hem de kayınvalidemin hediye olarak aldığı birkaç bebek eşyası var. Başlayalım isterseniz. İlk olarak Çağrı Market'ten böyle ufak tefek ürünlerle başlayalım isterseniz. E, bakım ürünleri ilk olarak şöyle Dalin'in sıvı çamaşır deterjanından bir tane aldım arkadaşlar. Bu arada hepsi bekletildi. Aldığım ürünler dezenfekte edildi. Bilginiz olsun. Bunları geçen hafta almıştık. Şöyle üzerinde ne yazıyor? Bebek cildine ve hassas ciltlere özel. Umarım kullanışlıdır. Bilmiyorum, aranızda deneyenler varsa yorum yazarsa çok sevinirim. Ben de öğrenmiş olurum çünkü ilk kez ben de alıyorum ama Dalin'in kokusunu da çok seviyorum. O yüzden de Dalin'i almak istedim. Dalin'in bahar ninnisi konsantre yumuşatıcısı efsane kokuyor. Gerçekten bayıldım kokusuna. Şöyle bir tane de yumuşatıcısından almış oldum. Evet, devam edelim. Dalin'den o zaman, Dalin serisinden şöyle bir tane de bebek yağından aldık. Yani e, bebeklere böyle masaj yapıyorlar. Videolarda izliyorum. Küçük bebeklerin o kadar çok hoşuna gidiyor ve o kadar e, güzel gülüyorlar ki hani hayalimden bir tanesi de bebişim doğduğunda inşallah Rabbim nasip kısmet ederse ona böyle masaj yapmak istiyorum bu bebek yağıyla. Ve şey inşallah o videolardaki böyle hoşuna gider ve güler. Hemen yine bir tane bebek şampuanı şöyle. Zaten bu efsane. Ben normalde de kullanıyordum bundan. Şöyle. Ve son Dalin ürünü de şu papatya özlü bebek sabunu. Şöyle bir tane de katı sabun aldım. Şu şekilde. Evet, Dalin serisini bu şekilde tamamlamış oldum. Bir tane eksik kaldı. O da bence bebek kolonyası bakım ürünlerinden. Başka aklınıza gelen bir şey var mı bilmiyorum. Benim şu anda bir tek eksiğim o kaldı diye düşünüyorum ama e, sizin başka fikriniz varsa aşağı yorum bırakırsanız çok sevinirim. Ben de sizlerden öğrenmiş olurum bakım ürünleri olarak.
Bunlardan başka dediğim gibi bir tek kolonya geliyor aklıma. Devam edelim. Çağrı Market'ten ilk kez bez aldım arkadaşlar. E, malum artık otuz haftalık oldum ve yavaş yavaş başlamak istedim. E, siz en başta bana şöyle söylediniz. Selma sakın işte çok fazla bez alma, stok yapma. Hani bebek e, alışmayabilir, alışamayabilir ve bu yüzden bezlere yazık olabilir dediniz. Gerçekten beni bilgilendirdiniz. Çok teşekkür ederim. Benim hiç bilgim yoktu. Ben de şöyle az bir şey aldım. Hani böyle e, birkaç paket almayı düşünüyorum. Çünkü artık zaman ilerledi. En azından elimin altında bulunsun. Şöyle yeni doğan Prima'nın şu şekilde bir bezinden aldım. Bilmiyorum memnun musunuz? Kullananlar var mı? E, İlla ki vardır diye düşünüyorum. Aşağı yorum bırakırsanız çok sevinirim. Ya da sizlerin kullanıp memnun kaldığı bezler varsa da yine aşağı yorum bırakırsanız çok sevinirim. Çünkü yavaş yavaş artık gerçekten almaya başlamam gerektiğini düşünüyorum. Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Şimdi A yüz birden devam edelim. E, hatırlıyorsanız aktüel ürünler alışverişi videomda en son çekmiş olduğum A yüz bir videomda acaba size biberonlardan göstermiştim. Bu biberonlar kullanışlı olur mu olmaz mı diye e, sormuştum ve sizler çok kullanışlı olduğunu söylediniz. Yani yüzde doksan oranla hani bir iki tane şey yorum geldi. Onun haricinde herkes çok memnunuz dediniz. Şu e, her evin baby yazıyor. Cam biberon seti şu şekilde. Ben de ya alsaydım dedim. Ondan sonra kayınvalidem sağ olsun gitmiş almış bana. Şu şekilde. Keşke alsaydım dedim. Çünkü hani nasıldır bilmiyordum. Sizler de çok güzel yorumlar yazınca benden önce kayınvalidem gitmiş almış. Şöyle göstereyim. Cam bunlar arkadaşlar. Şu şekilde. Gerçekten hepiniz çok güzel yorumlar yazdınız. Şöyle büyüklü küçüklü ve cam sağlıktır. Hani şöyle deseni de çok güzel. Bir tane de küçüğü var. İçerisinde şu şekilde kapakları da var. Şöyle hemen şu küçüğünü de birlikte açalım. Evet, bu da bu şekilde.
Gayet güzel ve kullanışlı görünüyor. Cam hani bebeğin ilk başlarda taşıması e, tabii ki zor olabilir. O yüzden eczanelerde satılan bu cam değil de plastik de değil, ikisinin karışımı biberonlar var. E, bir tane de onlardan almayı düşünüyorum. E, çünkü bunlar e, ağırlık yapabilir başlarda. E, kırılma falan da olabilir ama sağlık açısından tabii ki de cam her zaman hepsinden daha iyidir. Şu şekilde sizlerin tavsiyesiyle aldım. Hepinize çok teşekkür ederim. E, bunun fiyatı videoda görebilirsiniz ama ya, ya on iki lira elli kuruş, yani ya on dört lira, on beş lirayı geçmez fiyatı, bilginiz olsun. Ee, bakalım iki yüz elli mil, yüz yirmi beş mil. Başka standartlara göre üretilmiştir. Gayet de güzel görünüyor. Evet, A yüz birden devam edelim. Şöyle bir pijama seti. Bakalım mı birlikte? Hemen şöyle açalım. Evet. Hemen. Ya şuna bakın. <laughs> Kayınvalidem aldı bunu. Biberonu alırken bunu gördüm dedi. Çok güzeldi. Gerçekten malı süper. Çok güzelmiş. yüzde yüz pamuk arkadaşlar. Türkiye'de üretilmiştir. Belli zaten. Malı çok güzel. Şöyle pijama takımı. <laughs> Şu şekilde. Ben kaldırınca birazcık şey gidiyor. E, ışık gidiyor. Şöyle yakından tutayım size. Böyle. Ya <laughs> kollarına bakın. Çok hoş, çok güzel. Şimdi başka e, A yüz birden alınanlar bu kadar. E, kayınvalidemin almış olduğu e, birkaç tane daha hediye var. Onlarla devam etmek istiyorum. E, yalnız bunu da sanırım bu A yüz birden sanırım ama tam emin değilim. Şöyle Hello Kitty'li şu şekilde göstereyim hatta, bir dakika. Açılıyor mu? Ya şuna bakar mısınız? Ev ayakkabısı. <laughs> Çok tatlı. Bir tane de bundan almış. Hemen şöyle bir tane de böyle spor ayakkabı tarzında bir ayakkabı var.
Bu da bu şekilde. Ve son olarak iki tane daha. Bir de şey dedi kayınvalidem, küçük biberona da ihtiyacı olur. Hani onlar büyük olur. Küçük biberona da ihtiyacı olur diye bu şekilde eczaneden biberon almış. Şöyle. Markası Baby Time arkadaşlar. Yani bu da bayağı küçük. Ben hani böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Mini cam alıştırma vardı. Hani ilk zamanlar bunu kullanıyormuşlar sanırım bebekler. Ben de yeni öğrenmiş oldum açıkçası. Yaşayarak tecrübe ediniyorum. Şöyle. Bir de bu şekilde biberon. Bu da yine aynı şekilde cam. Herhalde alıştırma da şu kısmı sanırım. Böyle bir tane de biberon. Evet. Son olarak da şöyle bir yelek. <laughs> Çok tatlı bu da. <laughs> Şöyle bir tane de buralarında pomponlu yelekler. Evet. Ve son olarak benim favori alışverişim olan Ikea'dan aldıklarımıza geçelim isterseniz. Muhakkak bebek alışverişi yapacaksanız bence bir Ikea'ya bakmanızı tavsiye ederim. Bence çok kullanışlı ürünler oluyor. İlk olarak şöyle beşik alırken şu şekilde yatakların, beşiklerin üzerine asılan bu oyuncağı beğendim. Gerçekten çok güzel <laughs> görünüyor. Şöyle farklı farklı. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Bu şekilde asabiliyorsunuz. Bunun fiyatı elli T L'ydi. Hemen şöyle koyayım. Ve e, şeyi çok düşündüm arkadaşlar. E, Instagram'da falan da bakıyorum. Böyle ahşaptan işte bulutlar, kalpler falan e, çok fazla kullanılıyor. Ama bana da biraz şey geliyor. Her çocuk odasında, her evde aynı şey, işte o ahşaptan işte parlayan bulutlar, gülen yüzler, ne yapsam diye düşünüyorum. Hani biraz da sade olsun istiyorum. O da böyle çok çok karışık olmasın istiyorum. Ikea'da çok güzel bir aydınlatıcıya denk geldik. Gerçekten e, sade ve şık olabileceğini düşündüğüm ve gerçekten de e, amacına yakışır bir aydınlatıcı aldık. Şu şekilde kalpli birçok deseni var, e, birçok rengi var. Hatta şimdi üçlü prize taktım, sizlere göstereceğim. Bunları isterseniz yapıştırabilirsiniz, isterseniz de e, hani bir yere, köşeye dayayıp da kullanabilirsiniz. Şimdi hemen ışığını da açıp size göstermek istiyorum. Tabii şimdi gündüz olduğu için net görünmüyor ama akşamları gerçekten efsane görünüyor. Şu şekilde.
Hemen kapatayım. Hani birazcık yapısı şey, plastik gibi. Hatta plastik desek yeridir ama e, kaliteli duruyor. Yani yanınca çok güzel duruyor. Bunun da fiyatı yüz dokuz T L'ydi. Şöyle. Bunun fiyatını söylemiş miydim? Hatırlayamadım ama söylemediysem elli T L'ydi arkadaşlar bunun da fiyatı. Evet, benim bebiş için aldıklarım bu şekildeydi. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.